Selam gençler, hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle efsane bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani dün ben dün çekemedim vaktim olmadığı için. Dün sezon sonu e, sıfırlandı. Herkes de kupa kaybettiği gibi ben de kupa kaybettim ve yıldız puanını kazandım. Arkadaşlar e, ben kayda almıştım görüntüleri ama şey olduğu için bir bug olmuş, bir şey olmuş. O yüzden görüntüler gitti. E, ben size buradan göstereyim. altı yüz doksan tane şeyim gitti yani. Ay, altı yüz doksan tane şey geldi yıldız puanı. Şu an kaç kupam gittiğini de sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bu arada şu video bir on like gelirse benim moralimi düzeltirsiniz. Lütfen şu an, lütfen arkadaşlar şu anda morale ihtiyacım var. Arkadaşlar ben e, bakayım şuraya. on yedi bin dokuz yüz dört. Tamam arkadaşlar ben E, kaç kupa kaydı, kaybettiğimi hesaplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar ben hesap ettim. üç yüz on üç kupa kaybetmişim tam olarak. Yani üç yüz on üç puana yani dokuz yüz kaçtı? elli de yanlış hatırlamıyorsam. dokuz yüz doksan mı neydi? Yani iyi bir rakam mı bilemedim de yani oyun oyunun şeyine bırakıyorum. Bence bu sezon sonu geldiğinde arkadaşlar bize sormalı kupanı alma, o, e, vermek istiyor musun diye. Ben vermek istemezdim yani arkadaşlar, yani çünkü onca emek yapıp kas. Arkadaşlar karakterlerimi de göstereyim. Arkadaşlar Shelly'yi ben yirmi beş ranka kasıyordum. beş ranka kasıyordum. Çok az kupa kalmıştı. yedi yüz, yedi yüz otuzlara falan gelmiştim. Sonra sezon sonu geldi. Bir, yine sezon sonu geldi. Hesap edemedim onu. Hani onunla kupa düştüm. Hani şey ona kupa düştüm işte, bir tane de kasmadım. İşte öyle. Ee, şimdi bir on kupa da olsa arkadaşlar on kupamızı geri kazanmak için ben bir maç atalım. Yani videoda uzun olsun yani, size kısa video atmayayım yani, iki günde bir atıyorum. Çünkü arkadaşlar, e, arkadaşlar çünkü şey çünkü ne desem, ben şu an köydeyim arkadaşlar. Burada çok şey yani işler yapıyorum yani. O yüzden fazla vakitim olmuyor. Yani vakit buldukça da ben de aklıma video konusu geldikçe de ben de ben de şey yapıyorum yani video çıkartmaya çalışıyorum.
İnşallah videomu videolarımı beğen, beğeniyorsunuzdur. Çünkü her YouTuber gibi ben de emek yapıyor, emek sarf ediyorum. Ama üç kupa üç kupa on like atın arkadaşlar bu video lütfen. otuz aboneye de yaklaştık. otuz aboneye yaklaşış yaklaştık. otuz abone de yaparsınız beni, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.